Bilhassa genç kardeşlerim, henüz hayata yeni adanmış kardeşlerim, Allah'ın bin bir kere önümüze fırsat çıkaracağını beklemeyin. Herkes hayatında bir kere on altı yaşında olacak. yirmi beş yaşına geldiğinde bir kere daha sen bir on altı yaşında ol kimseye demeyecekler. Hiç kimse otuz altı yaşını iki defa yaşamayacak. Hayat bir kere. Üniversitede bir kere, evlilik de bir kere, zenginlik de bir kere karşımıza çıkacak. O bir kereyi yalama hale getirdikten sonra sen melekleri hiçbir şeye inandıramazsın artık. Bu sefer tutmadı, bir dahakine bakalım. Olmaz. Bilhassa genç kardeşler Allah'a söz verdiler. Nerede? Her yatsı namazından sonra kıldıkları kunutta. Kafirlerle beraber olmayacağını, mümin olarak yaşayacağını söz verdin. Kunut duasının manası buydu. Öbür gün bu sözden cayma. Özellikle biz mümin olarak bu himmeti, bu heyecanı gösterirsek Allah bize yardım eder. Bu fırsatı kaçırdım, öbüründe yardım etsin demeyeceksin. Bu fırsat benim sözüm olsun, sözümde durayım, düğünümde, işimde, diplomamda, sözümde, eğitimimde, mümin olarak nerede bulunduysam orada.